YouTube TV Kaya ve Kanal 362 ekranlarından herkese merhabalar. Samsunspor Cumartesi günü saat 16'da oynayacağı Menemenspor maçı hazırlıklarına Nurasan tesislerinde yaptığı antrenmanla devam ediyor. Bugün antrenmanın ilk bölümü de medya mensuplarına açık ve bizler de antrenman görüntülerini sizlere sağlamak amacıyla tesislerdeyiz. Tabii antrenmanın devamında özellikle çalışma başladıktan sonra da teknik direktör Fuat Çapa'yı da konuşacağız kendisiyle ve onun da maçla ilgili düşüncelerini alacağız. <laughs> Takım moralli moralleniyor. Morallenmesi de lazım. Basın sözcüsü Ender Gür'ün de ifade ettiği gibi salı günü daha 11 hafta var. Belki ilk iki zor gibi görünüyor ama bundan sonraki süreçte playoff devamında playoff'tan nasıl çıkacağımızın hesaplarını yapmamız lazım camia olarak. Bu anlamda da birlik beraberliği ihtiyacımız var. Bunu söyleyebilirim. Sağ bek sorunumuz olacak Menemen maçında. Alaaddin biliyorsunuz sakatlanarak Ümraniye maçında oyundan çıkmıştı. Devamında yapılan sağlık kontrolünde kanama tespit edildi kendisinde. Tedavisi sürüyor. Ali Ülgen cezalı. Sağ bekte tabi hocanın Joker Osman alternatif var. Talha Ulvan hiç izleyemedik. Genç kardeşimiz o da sağ bek oynama özelliği olan bir oyuncu. Ve yine Melih Okutan, o da sağ bek alternatifli bir oyuncu. Bakalım nasıl bir tercih yapacak hoca. Az sonra kendisine de soracağız tabi. Kalede biliyorsunuz Nurullah kırmızı kart gördü. Ümraniye maçında maça Alp devam etti. Bu hafta aynı şekilde mi devam edilecek yoksa o da görevi Aykut'a mı devredecek? Bunları da hep birlikte göreceğiz ama tabii ne olursa olsun artık özellikle iç sahada Samsunspor'un kaybetmeye hiçbir şekilde tahammülü kalmadı.
Bunu ifade etmek lazım. Zaten fark artık açıldı ilk ikiyle. Playoff'un zaten dibindeyiz. Üzerimizdeki İstanbulspor ve Eyüpspor kan kaybediyor. Playoff için bence çok büyük sıkıntı içerisinde değiliz. Ama işte bir an önce kendimizi ilk ikiye atmak adına da harekete geçmemiz lazım. Fuat Hoca da geldi. Hocam merhabalar. Sağ olun hocam, siz nasılsınız? Tabii ki hocam, tabii ki. Tabii ki. Evet, Fuat Hoca da geldi antrenman sahasına. Az sonra çalışmaya başlatacak ve soru cevaba gelecek. Onun da görüşlerini alacağız hem maçla ilgili hem takımın son durumuyla alakalı. Sonrasında da biz artık yayınımıza son vereceğiz. Sizlerden de şunu rica etmek istiyorum. Lütfen yayınımızı, çok özür dilerim abi. Lütfen yayınımızı beğenip paylaşırsanız daha fazla renk taşımıza da daha fazla Samsunsporlu'ya da ulaşmış oluruz. Bizlere de sesimiz olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Tüm yorum yapan, videolarımızı beğenip paylaşan, TVK'ya ve Kanal 362'ye abone olan herkese de teşekkür ederim. Şunu da hatırlatayım sizlere. Forma çekilişi düzenliyorum Instagram'dan. Selçuk Kaya 2L ile Selçuk Kaya benim kullanıcı adım. Oradan bir forma çekilişi düzenliyorum. 8 Mart özel mor forma hediye edeceğim bir taraftara. Çekilişe nasıl katılacağınız da orada paylaşımımda yazıyor. Forma kazanmak isterseniz de Instagram hesabıma beklerim sizleri diyelim. Ve Samsunspor'un Menemenspor maçı hazırlıkları görüntüleriyle sizlere baş başa bırakayım. Hoca şimdi çıktı, takımı toparladı ve soru cevap için geliyor.
Mikrofonlar açık mı? Hadi ver abi.
Cabbar'ı şöyle aldım. <laughs> Özel sorular varmış. <laughs> Öyle söyledi. Arkadaş öyle söyledi. <laughs> Sorun yok.
Tamam mı? Ver.
Ha, şuraya, heh. Tamam mıyız? Aha da.
Evet arkadaşlar.
Bir saniye. Ses kontrol, deneme. Tamam mıyız?
Evet. Yani hafta sonu kaybetmiş olduğumuz 3 puan hepimizin morallerini bozdu. Yani bu bir gerçek. Çünkü çok iyi hazırlanmıştık. Maça da iyi başladığımızı söyleyebilirim. Özellikle <clears throat> kırmızı karta kadar olan kısımda. Ama maç bizim adımıza 15. dakikadan itibaren biraz talihsiz başladı. Alaaddin'in zorunlu değişikliği. Akabinde çok iyi kaçırmış olduğumuz net bir pozisyon Fofana ile birlikte. Ondan sonraki süreçte yani oyunu yine kontrol altına aldığımız veya düşündüğümüz dönemde kalecimizin almış olduğu bir kırmızı kart var. Devre arasına kadar açıkçası yani devre arasında yapmış olduğumuz hamleyi devre arasında daha önce yapmayı düşünüyorduk ama bir değişik hakkını kullanmıştık. Bir ikinciyi de kullandığımız takdirde bu sefer sayısı olarak azaltacaktık. Bunu da düşünerekten devre arasına kadar 0-0 eğer taşıyabilirsek ikinci yarıda yapmış olduğumuz hamlelerle maçı lehimize çevireceğimizi planlamıştık ama son dakikalarda ilk devre yemiş olduğumuz gol biraz demoralize olmamıza neden oldu saha içerisinde. Devre arasında bunu toparlamaya çalıştık oyuncularımıza. Planladığımız değişikliği yaptık. Maçın 1-0 iken ki kısımda yine aynı benzer bir pozisyon oldu. Çünkü duran toptan yemiş olduğumuz gol ki ondan önce yine atabileceğimiz pozisyonlar oluştu. Maalesef onu da değerlendiremedik. 2-1'den sonraki kısımda yani orada açıkçası 2-1'den sonra 2-2'yi çok umutlanmıştık. Yani o pozisyonları yakalayabileceğimizi. Bugün de sizin de gördüğünüz gibi Fofana'nın %100 hazır olmayışı. Çünkü maçtan önce de halen daha soru işaretleri vardı. Bu hafta tamamen idmanlara çıkamadı. Bugün de dahil ve biraz önce gördüğünüz gibi. Zorunlu bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Yani orada da tek oyuncu değiştirdiği zaman tek hakkımızı kullanacaktık. Çünkü tek hakkımız kalmıştı, değişiklik hakkımız kalmıştı. Bunu iki kanadı birden yapalım diyerekten. Çünkü eksiktik, 10 kişiydik. Rakip topa sahip olan ve pozisyon oyunu iyi oynayan bir takımdı ve daha dinç oyuncuları oyuna kataraktan pozisyon üretmeyi ümit etmiştik KMB ve Melih'le birlikte. Ama maalesef 2-2'yi aralım derken, çünkü riskli oynuyorsunuz o dönemde. Yani ya 2-2'yi yakalarsınız veya 3-1'i rakip yakalar. Maalesef o şekilde oldu. Üzücü oldu camiamız adına gerçekten. Bizim adımıza. Çünkü onları umutlandırmıştık. O belirli hayaller içerisine sokmuştuk.
Bunları gerçekleştiremediğimiz için o hafta üzgünüz. Ama daha maçtan önce de söylemiştim, maçtan sonra da söyledim. Bundan 3 hafta önce ilk ikiyi de hiç kimse hayal etmiyordu. Ama 3 hafta sonra ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani umutsuzluğa kapılmayalım. Son haftalarda özellikle burada size de teşekkür etmek istiyorum. Yani camianın birleşmesi için vermiş olduğunuz mesajlar, yapmış olduğunuz yorumlar, bunlar gayet olumlu bir şekilde dönüş oluyor. Öyle olduğu zaman da gördüğünüz gibi sonuçlar da daha lehimize doğru dönüşüyor. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Önümüzde daha 11 hafta var. Alınabilecek 33 puan var. Bu 33 puanın hepsine de adayız. Almak için gereken çalışmaları ve gayreti göstereceğiz. Biz ilk altı içerisinde hep söylüyorum. Yani ilk şey olaraktan mutlaka içerisinde olacağız. Ama bu 2 mi olur, 3 mü olur, 4 mü olur? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ümidimiz de hep birlikte sezon sonunda bu mutluluğu yaşamak. İnşallah hayalleri de gerçekleştirmiş oluruz. En büyük amacımız, hedefimiz ve çalışma içerisinde olduğumuz hedefimiz bu.
Hocam son haftalarda kazanamayan bir Menemenspor var. Biz de yani bir hafta sadece şey yaptık.
Evet. Evet.
Onlar için de çok önemli bir maç bu. Bizim için neler?
Şimdi bu tür karşılaşmalar gerçekten zor karşılaşmalar. Her ne kadar yani sıralamaya göre hep söylüyorum yani bu ligde sıralamaya göre eğer favori gösterdirseniz yanılırsınız. Yani Menemenspor Ankaragücü'nden puan aldı, Eyüp'ten puan aldı, Bandırma'dan puan aldı ve bunlar ilk altı içerisinde olan takımlar. Yani tamamen topsuz oynamayı çok iyi bilen bir takım. Yani topla değil de topsuz kısmını oynamayı bilen çok iyi bir takım. Yani burada sizin topla oynadığınız kısmı çok iyi oynamanız gerekiyor. Sahadaki paylaşımınız çok iyi olması gerekiyor. Bir de bir konuyu belki açıklık getirmemiz gerekiyor. Çünkü bazı oyunculardan yani camianın beklentisi çok fazla oluyor. Özellikle Hasan'la ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü çok haksız eleştirildiğini söylemem gerekiyor. Şimdi Hasan'ın kariyerine baktığımız zaman orta sahada verimli olan bir arkadaşımız. Gol ortalaması 6-7 ile sezonu tamamlayan bir istatistiği var. Geçtiğimiz sezon 13-14 gol attı. Evet, Adanaspor'da. Belki de bu kariyerinin en üst düzey olabileceği bir sezondu. Şimdi biz sadece ona bakaraktan Hasan'ı değerlendirecek olursak hem Hasan'ın oynamış olduğu oyuna haksızlık etmiş oluruz, hem de Hasan'ı değersizleştirmiş oluruz. Hasan bizim için çok değerli bir oyuncu. Oyunu birinci bölgeden ikinci bölgeye taşıyan, ikinci bölgede çok etkili olmaya çalışan ve üçüncü bölgede de pozisyona girmeye çalışan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani bu her seferinde 50-60 metrelik efor sarf etmesi gereken bir oyuncu. Koşu istatistiklerine bakın. Takımın en çok koşan oyuncuları içerisinde ilk üç içerisinde olan bir arkadaşımız. Yani şimdi mevki, bak siz burada bir arkadaşımız kamera tutuyor. Diğer arkadaşımız var ya mikrofonu tutuyor. Sizler biraz sonra soru soracaksınız. Herkesin belirli bir görevi var. Değil mi? Şimdi herkes var her işi yapmaya kalkarsa ne olur? Bu iş olmaz. Saha içerisinde bu şekilde düşünmek lazım. Tabii ki Hasan'ın var ya bize verimliliği, daha fazla verimli olmasını istiyoruz. Bizden fazla da kendisi istiyor. Ama lütfen oyuncularımıza belirli eleştiriler yaparken onların oynadığı mevkiyi, onların mevki içerisindeki neler beklendiğini göz önünde bulunduraraktan söylersek o zaman daha doğru değerlendirmiş oluruz. Şimdi bu hafta oynayacağımız rakibe eğer orta sahadaki oyuncularımız doğru pozisyon almazsa sıkıntı yaşarız. Çünkü neden? Rakip tamamen kapanmış bir rakip. Şimdi onlar kalkıp orta sahayla defans arasındaki alanda gezerlerse bu sefer her kaptırmış olduğunuz top size kontrol olarak geri döner. Oyunu yönlendiremezsiniz. Topun sizde kalmasını sağlayamazsınız. Yani bu tür karşılaşmada eğer golü erken bulursak skor var ya bizim oyun bizim istediğimiz şekle döner. Yani burada hem oynayacaksınız hem dikkat etmek zorunda kalacaksınız. Hem saldıracaksınız yani boks maçının olduğu gibi hem de bir şekilde knockout olmamak için o savunmayı doğru kurgulamanız gerekiyor. Yani puanlar çok önemli. Bu bilinçle, bu sabırla 90 dakikayı değerlendirmemiz gerekiyor.
Soru.
Hocam iç sahada mağlup olmayan tek takımız. Deplasmanda sadece bir puan durumda bulunan Denizlispor, Balıkesirspor ve Altınordu'yu yendi kadro. 24 puan kaybetti deplasmandan sonra. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani daha diğer takımlarla oynamadık ki. Şimdi sen kalkmış iç sahada bunu yapmışız diyorsun. Yani biz yani kimle oynadık? Sadece Ümraniye ile deplasmanda oynadık. İlk altı içerisinde olan. Erzurum'a gideceğiz, bir gidelim bakalım. Ankara Gücü'ne gidelim. Ondan sonra böyle bir değerlendirme yap. Yani şu anda o değerlendirme çok değil. Artı yani ikinci devre deplasmanlar daha önce de söylediğim gibi çok kolay değil. Yani sonuçlara bakın. Yani iç saha dış saha, iç sahada taraftarlarınızla, kendi camianızla birleştiğiniz zaman olay değişiyor. Yani bunu biz iç sahadaki maçlarda çok net bir şekilde görüyoruz, yaşıyoruz.
Hocam az önce oyuncular bazında söylediniz, ifadeler dediniz. Şimdi Ümraniye maçı özeline baktığımızda özellikle yediğimiz ilk golde Hasan Osman'ın pozisyon alışı, daha sonra Nurullah kırmızı kartı Soner'in farklı yani taç çizgisine doğru gitmesi ve şu anda sosyal medyada inanılmaz derecede Soner Gül ve Yunus Emre'ye karşı bir tepki var. Tabii bunun akabinde de sizin de mutlaka sağ kanat bekte mesela iki oyuncumuzdan şu an yoksunuz. Bir değişiklik yapacaksınız. Menemen maçında nasıl bir 11 bizi bekliyor? Kadroda bir rotasyon olacak mı? Bunu nasıl planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, rotasyon bazen zorunlu olmak zorunda, bazen de performanstan dolayı. Yani bugün işte Talo örneğin salı gün idmanda düştü, omzunda sıkıntısı var. Salı günden itibaren idmana çıkmadı. Yani o bir zorunlu değişiklik. Fofana yine aynı şekilde işte sıkıntısı var. Yani dişini çektirdi, apse oldu. Ondan dolayı 3-4 gündür idmanlara çıkamıyor. Belki zorunlu değişiklik olmak. Yani bunlar zorunlu. Bir de diğer tarafta sizin de söylediğiniz gibi performans. Yani şimdi bir oyuncu 15-16 maç iyi oynadıysa o oyuncunun 1-2 maç kredisi olması gerekiyor. Ama oyuncu da bunu bilmesi lazım ki krediler hiçbir zaman sonsuz değil. Her şeyin bir sonu var, her şeyin bir şeyi var. Mutlaka bazı şeyleri, çünkü biz bir oyuncu grubumuz var. Oyuncu grubumuza karşı da adaletli olmak zorundayız. Hak edene formayı vermek zorundayız. Bazen zorunluluktan, bazen performanstan. Yani bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Hafta sonu da bazı zorunluluktan dolayı değişiklik, bazen de performanstan dolayı değişiklik olacak.
Tallo oynayamayacak gibi mi hocam şu anda?
Ya şimdi şöyle, Tallo zaten yani oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz buraya gelmeden önce. Yani bir şey olaraktan fiziksel olarak geriden gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Diğer taraftan siz hafta içerisinde 3-4 tane maç idman kaçırdığınız zaman yani bir sonraki oynayacağınız karşılaşmada %100 verimli olma şansınız yok. Yani artı yani biz burada niçin çalışıyoruz hafta içi? Hafta sonuna hazır olalım diyerekten. Yani bu sadece bir futbolcu üzerinden değil, ben genel olaraktan söylüyorum. Normal olarak benim prensibim, eğer takım hafta içerisinde bir futbolcu 2 günden fazla idmana çıkmıyorsa hafta sonu oynatmam ben. Genel prensibim. Ama bazen mecburiyetten dolayı prensiplerinizden vazgeçebiliyorsunuz. Geçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani şey olaraktan. Ama eğer her mevki aynı eşit şekilde rekabet içerisinde olmuş olsa prensiplerinden vazgeçmezsin.
İlk devreyi 7. sırada tamamladık. İkinci şu anda 28. hafta önündeyiz, yine 7. sıradayız. Ve Samsunspor hani sizin ilk 2-3 hafta söylediğiniz bir puan anlamında şu anda 8. sırada, yani 12 puan toplamış. Yine üst rakibimiz, alt rakibimiz şu anda 8 sırada.
Ama bizim bir maçımız eksik.
Bir maçımız eksik.
Evet.
Şimdi önümüzde çok önemli bir kritik 4 hafta. Yani deplasman gibi, Erzurum, Eyüp, Manisa gibi.
3 hafta var. Evet.
Bu süreci nasıl geçiririz? Samsun'la ilgili hedefleri nelerdir? Hani nasıl bir süreç yaşayacağız?
Şimdi Cabbar, yani hedefler belli. Hep söylediğimiz gibi yani biz geldiğimizde de şunu söylemiştik. Yani biz ilk altı içerisinde hedefimiz budur diyerekten. Tabii bazen öngörmediğiniz şartlar sizi de hedefinizden uzaklaştırabiliyor. Yani bunun neler etken? İşte oyuncuların var ya, şu anda yaşamış olduğumuz bir pandemi süreci var. Pandemiden çıkabilecek sonuçlar. Bunu canlı şahidini İstanbulspor'da yaşadık. Yani oradaki sıkıntı. Akabinde yani biz belki duygusal bakıyoruz. Yani sizler duygusal bakıyorsunuz. Bu hafta Fofana'nın pozisyonuna penaltı verirse kim ne der? Şimdi bunları siz öngörebiliyor musunuz? Yani burada iki tane maçtan bahsediyorum. Bu iki maçta alınacak 6 puan ki kaybettik iki maçı da. Şu anda kaçıncı sırada olurduk? Yani bunları öngöremiyorsunuz. Yani sadece öngörmemiz gereken şey, takımın mücadelesinden memnun muyuz değil miyiz? Takım yeterince pozisyona giriyor mu girmiyor mu? Oyun olarak rakiplerden geride miyiz değil miyiz? Yani ben teknik adam olarak benim yapabileceğim bunlar. Oyuncumu motive edebilmek. Ama diğer faktörlere yani benim elimde olan bir şey değil. Sizin de elinizde olan bir şey değil. Yani geçen programın birisini izliyordum. Bilmiyorum kimin programıydı. Elektrikler gitti. Elektrikler gidince program devam etmedi. Belirli bir süre sonra elektrikler geldi, devam etti. Ne oluyor o zaman? Siz onu öngör, herhalde sizin programınız değil mi? Yanlış hatırlamıyorsun. Kimin programıydı? Bilmiyorum. Neyse.
Uzun zamandır olmadı.
Ha, bilmiyorum yani bir program tesadüfen denk geldi.
Ama olabilir yani.
O zaman ne yapıyorsunuz?
Teknik her yapılır.
Bir şey yapma şansınız var mı? Program yani. Değil mi?
Ben o kritik bir haftalardan bahsediyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Çok kritik. Yani çok kritik. Sadece o haftalar değil yani. Bundan sonra oynayacağımız her karşılaşma kritik. Yani bunu bilerek oynamamız lazım. Her puanın değerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ama söylediğim gibi ben bu sezonun yani özellikle sizden de bunu zaman zaman duyuyorum. Bunu da teşekkür ediyorum. Çünkü oynanan oyundan ondan sonra sahada en azından bir şeyler gördüğünüzü söylüyorsunuz. Bu bizim adımıza güzel bir gelişim. Hafta sonu oynamış olduğumuz Ümraniye maçı kaybettik ama ders çıkartmamız gereken o kadar çok fazla ders var ki anlatamam yani. Ama bu dersleri yani ya mağlup oluyorsun ama orada önemli olan neler öğrendim, neler çıkartabilirim. Bunu bir sonraki karşılaşmaya eğer minimalize edebilirsek o zaman doğru mesafe ve doğru işler yaptığımız gözükür. Yani futbol tabii ki sezonlar çok önemli ama sezonlarda bir şeylerle işaret edip kalıcı bir şeyler bırakmak, üzerine bir şeyler koymak bu daha doğru. Eğer bunu geçmişte yapılmış olsaydı şu anda yaşamış olduğumuz süreci de yaşamamış olurduk.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hocam
Evet sevgili TV Kaya ve Kanal 362 izleyenleri, hocamız içtenlikle birçok konuya cevap verdi. Bir yandan da ciddi derecede bir soğuk var. Tabii dün geceden itibaren yüksek kesimlere yağan kar zaman zaman merkezde de hissedildi. Şu anda soğuk bir hava var. Yağmur da yağıyor. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube TV Kaya kanalına ve Kanal 362'ye ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yine hatırlatayım. Mor forma çekilişi için de Instagram'a çift L ile Selçuk Kaya hesabına sizleri bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, artık maçta görüşürüz. Kendinize.